Merhaba, Samsun Birmot temsilciliğinden Cengiz Köse. Bu videoda sizlere iki bin yirmi bir model Fiat Fiorino Pop paket seçeneğine sahip olan bu aracımızı tanıtacağım. Aracımızda gövde rengi, ön ve arka tamponlar, tam boy jant kapakları, yan koruma çıtaları, ön otomatik camlar, çift taraflı sürgülü kapılar, açılabilir kelebek camlar mevcuttur. Ayrıca bu aracımız üç yüz elli altı litre bagaj seçeneğine sahiptir. Koltukları yatırdığımızda ise bu bagaj kapasitesi iki bin beş yüz litreye kadar çıkabilmektedir. Aracımızın içerisine geçtiğimizde ise elektrikli aynalar, çift hava yastığı, bardak tutamaçlı fonksiyonel cepler, on iki volt elektrik çıkışı, U S B girişi, Bluetooth ile telefona bağlanabilme özelliği mevcuttur. Sizler de araçlarımız hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz sizleri Samsun Fiat Showroom'una bekleriz.